on bir ayın sultanı Ramazan'a sayılı günler kaldı. Malumunuz iftar sofralarımızın olmazsa olmazı işte hurma da tezgahlarda yerini aldı tabii. Peki fiyatlar acaba ne durumda? İşte hurmasız Ramazan düşünemeyenler için çeşitlerine göre hurma etiketlerindeki son durum. Bir de üstüne hurmanın belki de ilk kez duyacağınız faydaları efendim.
Hangi hurmadan tercih ettiniz?
Biz daha e, çok şekeri az olanı tercih ediyoruz. Tatlı seven var, sevmeyen var. Hurmasız da olmuyor tabii.
Hurmalar tezgahlardaki yerini aldı. İftar sofralarının değişmez meyvesi hurma fiyatları da belli oldu.
Seviyorum tabii. Hurma çok seviyorum. Tatlıyı seviyorum aslında.
Ramazana sayılı günler kala çeşit çeşit hurmalar tezgahlarda yerini aldı. yirmi altı çeşit hurmanın bulunduğu bu tezgahlarda en düşük hurma doksan liradan başlıyor ve altı yüz altmış beş liraya kadar çıkıyor.
Çeşit çok. Her birinin fiyatı ayrı. Her bütçeye göre hurma mevcut.
Medine mecdul dediğimiz bir hurması var. Medine'nin iri etli yumuşak bir hurması, doyurucu bir hurma. Bunu çok tercih ediyorlar. Onun dışında e, hudri dediğimiz e, demir hurması, kan hurması diye de geçer. Bu var. Bunu çok fazla satarız.
Acı hurması alacağım.
Nedir özelliği biliyor musunuz?
Annem, Yani en iyisinin ne olduğunu biliyorum.
Acve hurması.
Hı hı. Daha doğal diyebiliyorum.
Yani sahurda mı daha çok tüketiyorsunuz, iftarda mı?
İftar.
Diyetisyenler, işte doktorlar veya gıda analizcileri e, hurmanın faydasından bahsettik. İftardan ziyade sahurda tüketilmeyi de önermeye başladı. Haliyle gün içerisinde daha sağlıklı oruç tutuluyor.
Peki bir hurmanın kalitesini nereden anlayacağız?
Öncelikle işlenmemiş olması gerekir. Herhangi bir ürüne baktığınız zaman bunu normal vatandaşlar da anlayabilir. Yıkanmamış olmasına dikkat etmeleri lazım.
Besin değeri çok yüksek, sağlıklı, sağlığı için çok güzel bir nimet.
Ramazan hurması mı?
Evet.
Aldık evet.
Hangi çeşidini aldınız bilir misiniz?
Vallahi en güzelini aldık.
Ramazan'da hurma tüketirken aman dikkat diyoruz. Çünkü besin değeri yüksek bir hurma yemek istiyorsanız bu hurmanın işlenilmemiş, yıkanılmamış ve hatta tozunun üzerinde olması gerekiyor.
Hurmanın genelde üstünde belli bir tozu olur. O tozu hurmanın zırhı derler ve hurmayı bakteri ve mikroptan muhafaza eder.
Hurması şey olmaz yani. Günde bir tane de olsa hurma yer.
Besin değeri de yüksek, iftar saatinde de
tabii, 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 evet, evet.
Özellikle ambalajlı ürünlere çok rağbet etmesinler. Çünkü içerisine oksit gazı bastıkları için kabuklanmaya veya raf ömrü uzun olsun diye işlemlerden geçiyor bazı ürünler. Onlar da çok sağlıklı olmuyor.
Hurmanın çekirdeği de en az hurmanın kendi kadar faydalı.
Hurmanın çekirdeğinden kafeinsiz kahve elde edilmiş. Kahvenin özelliği ise kemik erimesine çok iyi geliyor olması ve kalsiyum oranının yüksek olması.